Zehra Bertan. Şükür ya Rab, şükür ya Rab, şükür ya Rab, şükür ya Rab, şükür, şükür, şükür منك يا رب، şükür. بشرك يا رب، şükür.
Tamam, al.
Ya Rab, şükür ya Rab.
Yavaş, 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 yavaş.
Şükür ya Allah, şükür ya Allah.
Her gebemiz çocuğunu sağ salim kucağına aldığı zaman biz de onlarla birlikte mutlu oluyoruz. Bir doktor için zaten en büyük mutluluk budur. Yani kadın doğum doktoru için bir tedavi ettiği çiftin gebe kalması, takip ettiği bir gebenin sağ salim doğumunu yapması bizler için aslında en büyük mutluluk. Bu mutluluk paha biçilemez ve bunun hiçbir ölçüsü olamaz. Bertan ailesi yaklaşık 18 yıllık evlilikleri olan ve çocuk hasreti çeken bir çiftimizdi. Başarılı tedavi ve takiplerle onların çocuk sahibi olmasına vesile olduk. Gebelik süreci riskli geçen bir gebemizdi. Takiplerini güzel yaparak sağ salim çocuklarını kucaklarına almayı Allah onlara nasip eyledi. Biz de buna vesile olduk. Mutlulukları görülmeye değerdi. Bu anı onlar için ölümsüzleştirdik. Allah ikinci çocuklarını da onlara kucaklarına almayı nasip eylesin. Çocuk hasreti çeken tüm ailelere bu mutluluğu yaşatsın. Sonuçta çocuklarını kucaklarına aldıkları zaman bu andaki mutlulukları görülmeye değerdi. Biz de bu anı ölümsüzleştirmek istedik onlar adına. Hiçbir zaman inanamadıklarında vazgeçtiklerinde ümitlerini hiçbir zaman kaybetmemelerini kendilerine söyledik, ifade ettik ve bu mutluluğu yaşadılar. Bütün ailelerimize bu mutluluğa ulaşabileceklerini söylemek istiyorum. Hiçbir zaman ümitlerinizi kaybetmesinler, dualarını eksik etmesinler, takipleri güzel yaptırsınlar. İnşallah birçok ailemiz bu şekilde çocuklarına kavuşacaklardır. Sosyal medyada tabii ki bu aile mutluluğuna diğer Türkiye'deki bütün insanlar da ortak oldu. Onlar da çok sevindiler. Sadece şurada bir düzeltme yapmak istiyorum. Aile 18 yıl sonra çocuk sahibi olduğu için çok mutluluk yaşadı. Yoksa çocuğun erkek ya da kız olması bir önemi yoktu onlar için. Allah iki çocuklarını inşallah onlara nasip eyler. İnşallah bu defa kız çocukları olur diye düşünüyoruz. Ümit ediyoruz.